Bakın kış günü hayvanın burnunu telle sıkmışlar.
Samsun'da ağzı demir telle bağlanan eşek baba ve kızı tarafından kurtarıldı.
Kızım bunu görmeseydi bu hayvan ölecekti.
Atakum ilçesi Kırsal Kavakavuk mahallesinde yaşayan Tunay Kurt'la 9 yaşındaki kızı Eylül, boş arazide başıboş halde dolaşan bir eşeğin ağzının demir teliyle bağlanmış olduğunu gördü. Eşeğin ağzındaki demir teli çözen Kurt ve kızı daha sonra hayvana otla yiyecek verdi. Eylül Kurt evlerinin balkonundayken bir eşek gördüğünü sevmek için yanına gidince ağzının bağlı olduğunu fark ettiklerini söyledi.
Balkondaydık. Sonra eşeği gördüm. Sevmeye gidiyordum. Babam da ağzının bağlı olduğunu gördü. Sonra buraya geldik. Ama eşek korkmuştu, aşağı kaçtı. Sonra babam onu buraya getirince ağzını çözdük. Bir kutuda karnını doyurduk. Adını da Pamuk koydum, bir de kahve koydum.
Ye yavrum ye, ye güzelim.
Çok tatlı.